Fareli Köyün Kavalcısı. Çok uzun zaman önce, Orta Çağ'da radyo ve televizyon icat edilmeden önce Avrupa'da yaşayan müzisyenler, şarkıcılar ve saz şairleri köy köy dolaşıp insanları eğlendirmeye çalışırlardı. Bu masal Orta Çağ'da yaşayan en ünlü saz şairi Fareli Kavalcı'ya aittir. Kaval çalarak kırda dolaştığı bir gün Hamel'in köyüne gelmişti. Para kazanabilmek için şehre girip kaval çalmaya karar vermişti. Ama köyün halkı onun müziğini dinleyemeyecek kadar meşgul görünüyorlardı. Ah evet, belki de daha sakin olan şehrin girişinde şansını denemeliydi.
Yavaş ol.
Kavalın sihirli müziğiyle büyülenmiş olan köylüler, kavalcının peşinde bir kuyruk oluşturup sokak sokak dans ederek yürüyüp dolaşmışlardı. Yeniden şehir merkezine geldiği zaman ortalıkta hiç kimseyi görememişti. Bu da nesi? Görünüşe göre şehirde farelerden başka hiç kimse kalmamıştı. Korkusuzca her yeri işgal etmişlerdi.
Aa! İmdat! İmdat! Defolun! Defolun! Defolun pis yaratıklar! Defolun! Aa! Defolun sizi pis yaratıklar! Defolun buradan hadi! Hadi gidin artık!
Bu kadar rezalet. Saçma sapan bir şey olur mu canım?
Efendim, fareler her yeri sarmış durumdalar. Onları uzaklaştırmak için bir şeyler yapmalısınız.
Evimin her yanına girmişler. Ne buldularsa silip süpürmüşler. Derhal önlem alınsın.
Vatandaşlarım hiç merak etmeyin. Biliyorum bu farelerle ilgili problem iyice büyüdü. Ama size söz veriyorum, çok yakında bu baş belalarından mutlaka kurtulacağız. Onları bu şehirden kovmak için en cesur askerlerimizi görevlendireceğim.
Belediye başkanı fareleri uzaklaştırmak amacıyla her kapıya nöbetçi koydurmuş. Ama fareler pek korkmuşa benzemiyorlarmış.
Defolun! Defolun buradan!
Tüm çabalarına rağmen askerler bir türlü başarılı olamamışlar. Fareler şehirdeki bütün evleri ve dükkanları ele geçirmişler. Belediye binasına doğru hızla ilerliyorlarmış. Belediye başkanı çaresiz kalmış. Hamel'in köyü için artık farelerden kurtuluş umudu kalmamıştı.
Ee, efendim ben Benekli Kavalcı, emrinizdeyim. Sanırım size yardım edebilirim.
Sen mi? Sen sadece bir kavalcısın. Askerlerimiz bile başarılı olamadığı halde sen nasıl yardım edebilirsin ki?
Onları büyüleyebilecek bir müziğim var. Onu çalarsam beni takip etmelerini sağlayacağım. Bu şehirden uzaklaştırırım onları.
Ne güzel.
Evet, doğru.
İyi bir fikir.
Doğru.
Evet, çok iyi.
Gerçekten bu çok iyi bir fikir. Eğer söylediklerini başarabilirsen halkım adına sana söz veriyorum ki büyük bir ödüle hak kazanacaksın.
Ve sonunda belediye başkanı Hamel'in köyünden fareleri kovması için kavalcıyı görevlendirmişti.
E, teşekkür ederim efendim. Çok iyisiniz, iyi günler.
Bu işi Kavalcı'nın yapabileceğinden emin misiniz? Eğer başarabilirse onu gerçekten ödüllendirecek misiniz?
Gördüğünüz gibi Hamel'in halkı çok bencil. Onlara yardım etmeye çalışan birine bile cömert davranmaktan kaçınıyorlar. Ve işte şimdi de belediye başkanına kavalcıyı kandırması için teklifte bulunuyorlar. Dinleyin.
Aa! Aa! Defolun buradan pis yaratıklar.
Ah! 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 Neler oluyor? Kavalcının müziğini dinleyin. Görüyorsunuz değil mi? Sözünde durmuş işte. Fareler onu takip ederek şehri terk ediyorlar. Ah! Fareler yüzlerce, yo binlerce, hayır hayır milyonlarcaymış. Ve hepsi de kavalcının müziğinden büyülenmişler. Şehrin dışında küçük bir nehir varmış ve kavalcının planı da fareleri bu nehirde yok etmekmiş. Nehrin kıyısına varınca bütün farelerin şehri terk ettiğinden emin olmak için biraz beklemiş.
Hadi ileri.
Kavalcı çalarken bütün fareler birbirlerini takip ederek son farede boğulana dek nehirde kaybolmuşlar.
Yaşasın farelerden, farelerden kurtulduk.
Verdiğin sözü tuttu.
Efendim, size verdiğim sözü tuttum gördüğünüz gibi. <laughs> Evet efendim.
Yaptıklarından dolayı sana çok teşekkür ederiz. Çok üstün bir başarı sağladın. Seni yürekten kutlarım. Eğer yolun buralara düşerse bizi de aramayı unutma.
Ha?
Kavalcı şaşırdı. Belediye başkanı verdiği sözü unutmuştu.
Ama efendim, ödüllendireceğinize söz vermiştiniz. İsteklerinizi yerine getirdiğime göre sözünüzü tutacağınızdan eminim efendim.
Ne sözü? Senin nankör serseri. Teşekkür de bir ödüldür. Defol buradan.
Ah, bırakın beni. Ah, ah.
Derhal burayı terk et.
Bu adamlara sözlerinde durmamanın ne demek olduğunu göstereceğim.
Ve ertesi gün sabahın erken saatlerinde kavalcının sihirli müziği Hamel'in köyünde yeniden duyulmaya başladı.
Hey!
Harika, harika bir müzik. Hadi gidelim. Hey, sen de gelsene. Ne harika. Acele edin, hadi koşun.
Hadi gidelim artık. Hadi koşun koşun. Koşun.
Ne kadar güzel bir müzik. Hadi koşun. Peşinden gidelim onun.
Gidelim. Takip edelim. Hadi.
Ve tıpkı fareleri olduğu gibi bütün çocuklar kavalcının sihirli müziğiyle büyülenmişler, neşeyle şarkı söyleyerek onu takip etmişler ve Hamel'in köyünü terk etmişlerdi.
Beni bekleyin. La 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 la.
La la la.
Çocuklar kavalcının peşine takıldılar ve şarkı söyleyerek şehirden uzaklaştılar.
Bekleyin, beni de bekleyin, size yetişemiyorum. Oh, bekleyin beni, koşamıyorum. Geri dönün, beni de bekleyin. Ha, bekleyin, bekleyin, lütfen. Oh. Beni de bekleyin. Bizimkilere ne diyeceğim?
Kavalcı, Hamel'deki diğer insanlara olup biteni anlatması için bir çocuk bırakmıştı. Ve bu insanlar doğruyu anlayana kadar çocukları bırakmamaya karar vermişti. İnsanlar tutamayacakları sözü vermemeliler. Çünkü insanlar sözlerinde durdukları ölçüde değerlidirler.